Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Videoma başlamadan önce yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen içeriğimize geçelim. Bugün sizlere en doğalından bir krem yapacağım. Bunu da neden yapacağım biliyor musunuz? Çünkü bana temizlik videolarında genelde ellerine ne sürüyorsun, bu kadar deterjan kullanıyorsun, hiçbir şey olmuyor diyenler için çekiyorum. Bende hazırı var. Bana ablam getirdi. Köyde komşusu yapmış. O kremi verdi bana. Akşamları sürüyorum. Gayet iyi oluyor. Yani ellerimin durumu şu şekilde. Her akşam sürüyorum veya temizlik yapmadan önce sürüyorum. O şekilde mesela geçiriyor. Bu yapacağımız krem lekeler için, sivilce, akne, işte gözenekleri tıkanık olanlar için, doğumdan sonra çatlakları olanlar için ben bu kremi sonradan çok araştırdım ve birçok şeye iyi geliyormuş. Şu gözaltı kırışıklıkları, dudak çevresi kırışıklıkları, her bir şeye iyi geliyor. Söyledim. Pek fazla anlaşılamadı. Hani bal mumuyla zeytinyağı karışımı bir krem var dedim. Onu sürüyorum. Belki vardır videosu. Çünkü bütün güzellik uzmanları genelde bu kremi yapıp paylaşıyormuş. Ben de dedim ki neden olmasın burada. En azından bilmeyenler için bir fikir olsun. Kremim şu şekilde, düzenli şekilde her akşam yatmadan önce yüzüme sürüyorum. Hiç sivilce falan yapmıyor. Normal regl dönemlerinizde bile işte şu çenemde falan birkaç tane çıkar, sanki yaşım çok gençmiş gibi çıkıyor işte. Mesela oraya sürdüğüm zaman veyahut da ben her akşam bütün yüzüme sürüyorum. Ertesi gün kalktığım gibi yıkıyorum yüzümü. Gayet iyi oluyor. Ellerime de dediğim gibi hep sürüyorum. Bakın şu kıvamda bir krem. Şimdi bunun yapılışını öğrendim. Sizler için de yapacağım. Doğal bir balmumu, saf zeytinyağıyla yapılmış olan bir balmumu kremi. Bu şekilde. Ben bal mumunu aldım. Aktardan aldım. İnternete baktım, otuz beş lira yüz gramına diyor. Ben yüz gramını sekiz liraya aktardan aldım. Organik olmasına dikkat edin. Şu şekilde bakın. Saf zeytinyağı ve bal mumuyla benmari usulü eritip böyle çok güzel bir krem yapacağız. Her şeye de iyi gelecek. Düzenli böyle on beş yirmi gün sürdüğünüz zaman direkt etkiyi vermeye başlıyormuş. Bu arada yaşımı çok merak ediyorsunuz. Her defasında söylüyorum ama Google'da en çok aratılanlarda benim yaşım çıkıyor. yirmi beş Ocak'ta otuz sekiz yaşına giriyorum. Genç değilim. Cildime de dediğim gibi böyle hani normal nemlendirici tarzda işte uyguladığım şeyleri sizlere söylemiştim. Bir aydır da bunu kullanıyorum. Başka da hiçbir şey yapmıyorum. Şu şekilde şimdi bunu hızlıca hemen yapalım. Sonra da kremimiz hazır olsun. Ay çok güzel kokuyor. Bir kahve fincanında yapacağım. Çok yapmayacağım çünkü elimde var. Yani çok fazla olmasın, sadece size göstermek için. Şu şekilde kapaklı bir kavanozum var. Daha sonradan muhafaza edebilmek için onu. Şöyle şimdi böyle kırık kırık vermişler bu aktardan. Normalde rendeleyebilirsiniz. Mesela ben bu kırıkları alacağım.
Daha çok böyle kıracağım. Şu fincanı ölçümüz yapacağız. Bunun kuru olması önemliymiş. Daha rahat eriyebilmesi için ve tahta kaşıkla karıştırması gerekiyormuş. Demir kaşıkla değil. Şunu şurada biraz rendeleyeceğim. Bunun hazırları da satılıyormuş ama ne gerek var hazır almaya? Dünya paradır onlar. Bu şekilde evde kendimiz yapalım. Ki yapılıyor gerçekten de. Düşünsenize, leke kremi alıyorsunuz. Sivilceleriniz için krem alıyorsunuz. Çatlaklar için krem alıyorsunuz. Yani bunları tek tek aldığınızı düşündüğünüz zaman dünya para veriyorsunuz. Bu kremle bütün hepsini bir anda yok edebiliyorsunuz. Valla ben kullanıp da memnun kalmamış olsaydım zaten bunu yapmazdım sizlere ama ben memnun kaldığım için ve hala kullanmaya devam ettiğim için çok da bereketli, bozulmuyor da. Şimdi bunu bu şekilde koydum. Bu kavanozun içine koyuyorum. Sıcaktan çünkü balmumu şey yapmaya başlıyor, kendi kendine erimeye başlıyor, böyle yapış yapış oluyor. Zeytinyağı bire üç konuluyormuş. Saf zeytinyağı olması çok önemliymiş. Katkı maddeli zeytinyağı pek yararlı bir şey olmadığı için. Şimdi bir ölçü balmumu, üç fincanda şu şekilde zeytinyağı koyacağız. Bunu böyle koyduk. Ben çok fazla su ısınırken zaman kaybetmeyeyim diye kettle'da su ısıttım. Kaynamasını beklemeyelim diye. Şöyle gördüğünüz gibi koydum, daha çabuk kaynatalım, eritelim diye. Şimdi tahta kaşıkla, şimdi benim şöyle çubuklarım var tahta. Şöyle yavaş yavaş karıştıracağız. Eridiği zaman da kapağının kapatılmaması gerekiyormuş. Bu şekilde bakalım. Eritelim onu. Balmumu hiç içinde böyle tane tane kalmayacak. O şekilde eriyecek. Ben ellerime çok böyle keserim, ederim. Şurada mesela yaram vardı, daha önce söylemiştim. Bunları falçatayla kestim. Koltuklarımı yenilerken. O yaraları falan da hemen geçiriyor. Yani sürdüğünüz zaman onarma özelliği çok fazla. Kızımın elinde mesela egzamalar oluyor. Yani sudokremin dışında mesela bunu sürüyoruz. Üstler mesela böyle soğuktan çatlıyor, kıpkırmızı oluyor çocuğun elleri. Oralara sürdük, oralara hemen geçirdi. Yüzünde mesela pul pul dökülmesi olanlar sürebilir. Merak edenleriniz olabilir, gözenekleri tıkamıyor dedim. Gözenek tıkama özelliği değil, tamamen gözenek açma özelliği varmış bu bal mumunun. Ben mesela baktım yan etkisi olacak mı, şey olacak mı, ama hiçbir yan etkisi olmadı. Ki benim cildim çok hassas.
Yani böyle en ufak şeyde yüzümde sivilceler çıkar. Hele ki boynumda. Çünkü boynumdan ben daha önce tedavi görmüştüm. Parfümden dolayı boynum alerji oluyordu. O yüzden ben parfümü boynuma sıkamam mesela. Başka yağlardan konulur mu bilmiyorum. Hani yan etkisi olmaması açısından zeytinyağıyla birebir eşleşmesi gerektiğiyle ilgili böyle yazılarda gördüm. Hani onu da merak edenler olursa söyleyeyim burada. Bal mumu iyice eridi. Kapatıyorum bunu. Buradan alacağım kavanozu. Şu şekilde gördüğünüz gibi bal mumlarını erittik. Şimdi bunu kapağını kapatmadan soğuğa koyacağım. Şimdi bunu alalım buradan. Elimizi yakmadan ve dökmeden şöyle bezle tutacağım. Böyle şimdi bunu soğutacağım balkonda. Ondan sonra da donma aşamalarını falan gösteririm size. Hani nasıl bir şekilde bürünüyor onu göstereceğim.
Donma aşamasını şu şekilde göstereceğim sizlere. Bakın alttan üstten soğudukça bu şekilde oluyor. Onu da göstereyim sizlere. İyice böyle o balmumu rengine gelecek. Ondan sonra sizlere göstereceğim.
Şöyle gördüğünüz gibi kremimiz hazır. beş soruna iyi gelen, çünkü saydığım kadarıyla beş tane özelliği içinde kapsayan bir krem. Şu an çok hafif ılıklık var. Acele ediyorum. Çünkü video çekerken ben böyle şeylerde aceleci davranıyorum. Bakalım bunun kıvamıyla bunun kıvamı nasıl? Gördüğünüz gibi şimdi bu yeni bu kullanılmış bir krem olduğu için renk farkı olabilir. Zeytinyağının farkı da olabilir bu şekilde. Benimkisi çünkü koyu yeşildi. Şimdi bunu şöyle, hatta alırken içinden şey ılık ılık geliyor. Bakın şöyle ellerime hemen süreyim. Şu an yüzüme süremeyeceğim. Neden süremeyeceğim biliyor musunuz? Akşam sürüp gündüz yıkadığım için arka arkaya sürüldüğü zaman yan etkisi olabilir. Ondan dolayı sürmüyorum. Zeytinyağı kokuyor. Vallahi mis gibi zeytinyağı. Ellerime böyle sürüyorum. Ondan sonra o temizlik aşamalarında o deterjanlar benim ellerime hiçbir şey yapmıyor. Şimdi soranlar olabilir. Onun için de onu söylemedim sanırım. Yüze sürdüğünüz zaman kıllanmayı arttırmıyor. Onu söyleyebilirim. Mesela diyelim ki her akşam yatmadan önce sürüyorum. İşte böyle yüzüme masajlar yaparak iyice böyle zeytinyağını yedirerek yüzüme sürüyorum. O şekilde sürebilirsiniz. Baktınız ki sizde sivilceyi geçireceği yerde daha fazla böyle sivilce çıkartıyor. İki gecede bir sürebilirsiniz. Hiçbir yan etkisi yok dediğim gibi. Yani rahatlıkla yapabilirsiniz. Her şeye de gerçekten iyi geliyor. Yandığınız zaman da oraya sürdüğünüz zaman bal mumunun o yaraları geçirme özelliği olduğu için onlara da kullanabilirsiniz. Evinizde olması gereken bereketli bir krem. Oda sıcaklığında sakladığınız zaman hiçbir problem olmuyor. Çünkü ben bunu evimin içinde saklıyorum. Hiç problem yok.
Böyle koca bir kavanoz. Az yaptığınız takdirde bile çok kullanabileceğiniz bir krem. Umarım siz de benim gibi bu kremin faydasını alırsınız. Umarım her şeyi de söylemişimdir sizlere. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.